Evet, mücadele. Büyük balıkla mücadeleye devam. Teknenin altına mı giriyor?
Ön tarafta mı lan? Bak bakayım bir.
Yok, daha gelmedi. Sen daha misineyi bulacaksın ya. Misineye kadar bir çek. Teknenin altına sürtmesin de. Yorulduysan ver.
Al.
Ha, geldi geldi.
Al sen şunu al, şunu al, şunu al.
Hakan, şunu al.
Hadi hadi. Haydi bismillah.
Geriye geriye Hakan, geriye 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 geriye. Verdi mi aynayı? Bu tarafta mı la?
Kaçtı Hani oh oh oh.
Çek çek.
Oh oh, bu ne lan?
Bismillah, bismillah.
Aman ha, Alper gözünü seveyim, Alper kaçırma. Alper bismillah.
Bismillah.
Haydi dikkat et. Alper sakın kaçırma.
Çok kafayı dışarı çıkartma kafayı.
Haydi.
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 Çek çek.
Vay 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 vay.
Hakan abi, Hakan abi.
Çak çak çak. Son gün vurduk. Vay vay. Dur, kancaları çıkartsın, kancaları çıkartsın. Evet.
Sen öne geç, öne geç.
Evet. Evet.
Sen öne geç.
Mücadeleye bak. Ey vay yavrum vay.
Bu ne lan?
İşte bu, işte bu, işte bu.
Adama palamut yerinden bakayım.